Hepinize merhaba arkadaşlar. O gece olmuş arkadaşlar ya ama. Arkadaşlar burada geçtik. Arkadaşlar biz o zaman buradan geliriz değil mi? Burası da kilitimiz. Lan. Eh. Burası arkadaşlar hastane ha. Bizim biz hastaneye gidiyoruz. Hastanede uyuyacağız bir gün arkadaşlar. Hastanede. Burada üç yüz bin var geldi. Burası da yatağımız. Ölü mezarlık yatağı. Burası. Burası. Burası buradan kapat. Mezar yatağı. Özür dilerim. Arkadaşlar kapıyımızı açalım. Bu video tek elli dakika sürebilir arkadaşlar. Şu.